Arkadaşlar yeni bir P U B G Lite videosuyla birlikte hepinize arkadaşlar yeni bir P U B G Lite videosuyla birlikte arkadaşlar karşınızdayım. Bugün arkadaşlar hmm, e, size çok özel bir yer göstereceğim arkadaşlar. E, P U B G oynayanlar da oraya atlatabilir arkadaşlar. Çok ağır ama ağır loot var. Göstereceğim arkadaşlar. Bu kesinlikle yalan falan değil arkadaşlar. Bekleyin, şu ödüllerimi topluyorum arkadaşlar. Arkadaşlar siz de buraya gelerek bunları toplayabilirsiniz. Evet, çünkü oyunumuz başlayacak. Ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar. Şimdi size oranın ne olduğunu göstereceğim. Burası. Burada hiçbir şey yok diyorsunuz ya. Video ve videoyu yine durduruyorum. Oraya atlayınca göreceksiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu sandık bir yerde arkadaşlar işte böyle bir şey var. Şimdi burayı keşfedeceğim. Bakalım ne. Ben arkadaşlar burayı bayağı bir gelmiştim. Yani sizinle birlikte keşfedeceğiz bugün. Yani ben çok keşfettim ama artık yani bir kere de sizinle olmaz olmaz demek arkadaşlar. Ben Mustafa dedi arkadaşlar, burada özel yerimiz hiç kimseye göstermiyor falan arkadaşlar. Ben de size verdim de arkadaşlar ama tabii ki size gösterdim canım istediği. Baksanıza neler neler. Arkadaşlar bu videoyu izliyorsan abone olabilir misin? Like atabilir misin? Hadi. Ee, ve M dört yüz bulsak fena olmaz diyecektim de arkadaşlar. Ee, bulamadık öyle. Mermilerini topluyorum. Scar da olur arkadaşlar. O M dört yüz yok. M dört yüz vallahi billahi M dört yüz. Hadi. Haydi Allah S S. Hop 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 hop. Tamam, mermilerini toplamışız. T P kırk sekiz bu arkadaşlar. Alacağım, çok mermi kaybına sebep olabilir. Şu anda arkadaşlar hmm, evet A K M mermisi. Topla topluyor. S K S'nin dört mermisi aldım. Araba tıklayıp orada da bir şey var. Thompson nereye? Thompson nereye? Güzel oldu kıralım. Mermilerini alalım alalım alalım. Seni çok güzel loot yaptım şu anda. Ben gidebilirim yani. Ya burası efsane bir yer demiştim. Bakın ne loot, ne loot. Bakın P U B G'ciler, e, P U B G Mobile'de var mı bilmiyorum ama e, yani oynayanlar bakabilir. Arkadaşlar unutmayın. Bakın tam şu sandık bir yer. Alan geliyor diye korkacaksın. Hayır ya, alan ölecek. Videoyu saralım demeyin. Videoyu izlersiniz. Göreceksiniz bu arada kar doksan alırım. Alırım. Alırım tabii.
Hadi aldım ben. Ama dürbün yok işte ya. Bir dürbün bulmam lazım benim. Karın çok oha, kar bu kadar mermi de olamaz. Hop, bize yüz tane yeter karın mermisi. Yapacak bir şey bulamazsın. Ee, yok dürbün bulamadım ben böyle. Hadi bakayım. A K M'yi daha tercih ederim dürbün yoktu. İçinde doksan bir bebeğim koyma yer A K M. Bak A K M yanlışlıkla attım. Vallahi A K M. Çok istemiyorum seni atmak. Dürbün ver. Ya. Ya iki x ne? Dur ya, iki x benim için değil. Benim için değil. iki x nerede? Bir dakika arkadaşlar. Kaç dakika oldu? Yuh, dört dakika. Arkadaşlar zaten video biraz zaten. Haydi Allah diye kardeşim o internette hadi ben bir çölde ne yapacaksın merak etme. Bak yine benim bir pro bir adama rastlama. Yine ölürsün benden söylemesi elveda. Neyse o kardeşimizi kurtardık. Alan gelmiyor o yüzden hemen arkadaşlar. Tekne var mıydı? Tekne burada arkadaşlar. Tabii şaka yaptım arkadaşlar. Korkacak mısınız diye tekne. Tabii ki tekne var arkadaşlar. Alandan çıkmanız için bu videoyu sarmazsanız eğer arkadaşlar ne olacağını görebilirsiniz. Ne olacağını görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar teknemizi e, turbolayalım. Benzinimiz var. Benzin başka bir şeyde çalışmıyor. Evet, tekne başka bir şeyde çalışmıyor değil mi? Hmm, yani böyle bir e, tekneye gitmeyi falan Allah ne öyle şartı şartı dur dur dur. Hop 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 hop. Turbolayalım. Turbo Max. Evet, severiz oraları biz. Çekmiş dört dakikasında karaya çıkarttım ve daha yapmış. Bak dediğim gibi de oha oha çüş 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 çüş. Ben de o aldı. Ne oldu? Abi ya abi abi ben alacak. Ne yaptı? Tekneyi de çıkar. Nasıl bektireceğiz bunu?
Ya bu güzel gitmez ya. Bu güzel gitmez vallahi. Aha patladı. Hadi beş numarayı alırsın sen. Oo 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 oo. Yok biz gitmeyelim anan. Düştü biri. Arkadaşı vardı, gördüm. Gördüm arkadaşını. Bak gördüm demiştim ben. Oğlum neden buraya soktunuz bizi? Bak bir dur. Arkamda da var. Dur oğlum tamam. Dur kardeşim bak benim güzel kardeşim. Hadi tamam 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 tamam. Anlaşabilirdik. Arkadaşlar bu videonun da bu kadar da öldük. Sizi unutmayın. Hepinize elveda. Bay bay.